YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere hem çok kolay hem de çok lezzetli güveç kaplarında porsiyonluk harika bir akşam yemeği tarifini hazırladım. Sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Tavanın içine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağını koydum. Tabi sizler tava yerine tencerede de aynı şekilde yemeğinizi pişirebilirsiniz. Ve hemen üzerine kuşbaşı doğranmış 400 gram tavuk göğsü ekliyorum. Suyunu salıp çekinceye kadar tavuk göğsünü güzelce kavuracağım. Hemen tavanın kapağını da kapatıyorum. Suyunu tamamen çeken tavuk etinin üzerine doğranmış orta boy bir baş kuru soğan, 1 adet kırmızı kapya biber ve 2 adet de yeşil biberi ekliyorum. Bunları da güzelce kavuracağım. Sizler de benim gibi biberlerinizi buzluktan çıkaracaksanız kesinlikle buzunu çözdürmeden kullanın. Ve hemen üzerine doğranmış 2-3 adet de mantar ekliyorum. Bunları da beraber güzelce kavuruyorum. Tabi sizler kişi sayısına göre tavuk göğsünü ve kullanacağınız sebzeleri çoğaltabilirsiniz. Tavuk eti, biber ve mantarlar beraber güzelce kavruluncaya kadar tavanın kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Tavuk etiyle beraber mantar ve biberleri kavurdum. İçindeki biber ve mantarlar da güzelce yumuşamış. Şimdi içine dolu bir tatlı kaşığı tereyağı veya margarin ekleyelim bu aşamada. Hangisini seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Bu da yemeğimize ayrı bir lezzet verecektir. Ve bir adet küp küp doğranmış patates ekliyorum. Orta boy bir patates kullanıyorum ben. Baharat olarak da birer çay kaşığı pul biber, kekik, karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Ve son olarak da domates püresi ekliyorum. Sizler taze domates rendeleyerek de koyabilirsiniz veya salça da kullanabilirsiniz. Hepsini beraber güzelce karıştırıyorum. Yapımı oldukça kolay bir yemek ve de çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Bunları da 1-2 dakika beraber güzelce kavuracağım. Kavurma işlemi önemli. Yemeğimizin çok daha lezzetli olmasını sağlıyor. Ve son olarak yemeğimin içine bir su bardağından 2 parmak eksik sıcak suyu da ilave edip patatesler yumuşayıncaya kadar güzelce pişmeye bırakacağım.
Tencerenin kapağını kapatarak patatesler yumuşayıncaya kadar yemeğimi pişmeye bırakıyorum. Yemeğim pişmiş. Hemen ocağı kapatıyorum artık. Çok fazla kurumasını istemiyorum. Bu şekilde hafif sulu olduğu zaman daha lezzetli oluyor. Ve yemeğimi ocaktan alıp güveç kaplarına bölüştürerek fırının içine koyacağım. Yemeğimi ocaktan aldım. Hemen sıcak bir şekilde güveç kaplarının içine bölüştüreceğim. Tabii sizler güveç kapları yerine fırın tepsisinde de aynı şekilde yemeğinizi hazırlayıp pişirebilirsiniz. Ben bugün bu şekilde porsiyonluk yapmak istedim. Yemeğimizin kıvamı ne çok sulu ne de çok kuru olacak. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Tabii dediğim gibi sizler malzemelerinizi arttırarak daha fazla porsiyon da elde edebilirsiniz kişi sayısına göre. Ve son olarak yemeğimin üzerine rendelediğim kaşar peynirini de ekliyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğeni butonuna basmayı ve yorum kısmına kalp dahi olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Ve kanalıma da hala abone değilseniz hemen ücretsiz abone olabilirsiniz. Yemeğim artık hazır. Fırına vereceğim. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında kaşarlar eriyip güzelce kızarıncaya kadar yemeğimi pişireceğim. Yemeğimi fırından çıkardım. Üzerine serptiğim kaşar peyniri de çok güzel bir şekilde kızarmış. Hemen kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Bakın ne çok sulu ne de çok kuru bir yemek. İçinde suyu var ama çok fazla değil. Ben bu şekilde seviyorum. Sizler de bu şekilde yaparsanız inanın çok daha lezzetli olacaktır yemeğiniz. Hemen şöyle kıvamını da göstereyim sizlere. Bakın, İçindeki et ve sebzeler de çok güzel bir şekilde pişmiş. Hemen patatesi de şöyle göstereyim. Bakın hepsi de çok güzel bir şekilde kızarmış. Bu pratik ve lezzetli yemeği sizin de mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Ve bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.